Hala dargın mısın bana? Bir an için kendimi kaybettim. Ne dediğimi bilmiyordum. Affet beni.
Dokunma bana. İğreniyorum senden.
Üftade hoş geldin. Aman yarabbi, yolcumuz iyice belli oluyor.
Çok yorgunum anne. Yukarı çıkabilir miyim? Evden buraya yürüdüm.
Şey, çık tabii. E, madem yorgunsun. Baban burasını depo yaptı. Kızım ne oldu sana? Bu yorgunluk değil, bir derdin var senin.
Dayanamayacağım anne. Kaçtım oradan.
Ne? Evinden mi kaçtın yani? Oh, vay başıma gelenler!
Olmayacak anne. Kocamla ben geçinemiyoruz.
Ne yapacağız şimdi? Baban öldürür ikimizi de.
Anne ne olur. Sonra anlatırım. Biraz uyumak istiyorum. Kafam çok karışık. Baba, ben eve döndüm. Beni istemiyorlar orada. Yerim burasıymış.
Bir bu eksikti.
Her şey ne kadar çabuk oldu. Evlendim. Ayrıldım. Kucağımda bebeğimle evime döndüm. Zaman hızla geçiyor. Avuçlarımızın arasından kayıp gidiyor. Bu hayat bana göre değilmiş. Bu evin ötesinde de önemli bir şey yokmuş meğer.
Anne!
Kızım baksana çocuğuna. Ağzı burnu batmış. Çocuğa diyorum, çocuğa!
Anne!